Bedensel mahremiyetin önemli bir ikinci başlığı var ki o da özel alanların var bilinci. Çocuğun özel alanlarına saygı duymak. Pek çoğumuzun evinde çocuk odası var ama şöyle gelin bugün bir sorgulayalım. Çocuk odaları ne kadar çocukların odası? O odaları kim topluyor? O odaların dizaynına, çocuğun çalışma masasının üzerinde durup durmayacak şeylere, kitaplarının nerede durduğuna kim karar veriyor? Gerçekten o alan çocuğun mu? Yoksa adı çocuğun da her şeyini anne mi aslında yapıyor? Şu diyaloglar çok yaşanır çünkü. Çocuğun diğer çalışma masasının üzerinde bir şeyler var. Topla yavrum şuraya, topla yavrum. Anne tamam ben aradığımı buluyorum. Bırak yani aradığımı buluyorum ben. Anne gider toplar bir yandan da söylene söylene. Sonra çocuk gerçekten aradığını <laughs> bulamaz. Anne nereye koydu acaba? Çocuğun odası, çocuğun giyimi kuşamı, çocuğun kıyafetleri ne kadar onun alanına ne kadar saygılıyız. Bazen değil mi Enes giriyor odaya, kapıyı kapatıyor, yalnız kalmak istiyorum diyor. Eğer ben onun odasına girerken yavrum bir şey söyleyeceğim, girebilir miyim diye kapısını çalmıyorsam o zaman bir mahremiyet bilinci oluşturamam. Bir alan bilinci oluşturamam. Ben onun kapısını çalarsam göreceksiniz ki 5 yaşındaki 4 yaşındaki çocuğunuz bile o yaştan itibaren yapıyorlar çünkü bizimkiler çok da hoşuma gidiyor. Ben kendi odamın kapısını kapattıysam, üzerimi diyelim ki değiştiriyorsam bakıyorum kapının önünde anne müsait misin diyor. Bunu sen ona yaptığın zaman çocukta bu da doğal bir seyir içerisinde zaten oluşmuş oluyor. Odasına izin alarak girmek. Aynı şekilde demin bahsettik tuvalet mahremiyeti. Anne baba odasının mahremiyetini bir şekilde çocuğa öğretmek. Şimdi burada oda alan mahremiyetine girdiğimiz zaman çok sorulduğunu tahmin ettiğim şu sorulara da cevap verelim. Çocuğun odası ne zaman ayrılır? Kardeşler birlikte yatıyorsa yatakları ayrılmalı mıdır? Kız çocuk erkek çocuk ne zaman ayrılır? Hayatın ilk 3 yılında bir oturma bilinci oluşurken annenin babanın yanında yatmak bebeğin hayatta kalması ve sağlıklı olarak bağ oluşturabilmesi için çok önemli. Bunu söyledik. Bebeğin 2 yaşından sonra emzirmenin de bitmesiyle birlikte yavaş yavaş odasında ayrılması gerektiğini de söyledik. Ama bazı evlerde şu çok var. Çocuk 4 yaşına gelmiş, 5 yaşına gelmiş anne babanın yanında. Diyorsun ki ya mahremiyet duygusuna zarar verebilir bak bu çocuk çünkü büyüdü artık. Anne baba odasında kalmasın diyorsun ve şu cevabı alabiliyorsun. Ya karı koca özel ilişkilerine çocuğun yanında yaşamak zorunda değil ki. Yani çocuk buna şahit olmadıktan sonra ne problemi var ki? Şu var sevgili arkadaşlar. Anne babanın odasının bir ruhu var. Mekanların ruhu var. Anne babanın odası çocuğun yanında özel bir ilişki yaşanmıyor olsa dahi çocuğu rahatsız edebilecek bazı enerjiler içeriyor.
Anne babanın gece bir ilişki yaşanmıyor olsa dahi sarılarak uyuyabilir. Annenin giydiği gecelikte, pijamada, babanın giydiği gece kıyafetinde, pijamasında kolu, bacağı, üstü, başı açılabilir. Anne çocuk, baba çocuk arasında defaten bu yayında altını çizdiğimiz gibi ayıp günah olmaz, kabul, ama mahremiyet olur. Olur. Bizim uyku kıyafetlerimiz, uyurken giydiğimiz üstümüz, başımız, üstümüzün başımızın açılıp açılmama hali, bunun çocuğa hissettirilmemesi, yaşatılmaması belli bir yaştan sonra elzem ve önemlidir mahremiyet duygusu açısından. İlla ki karı kocanın özel ilişkisini bazında bakmak, çocuğun yanında olup olmadığına bakmak değildir mesele yani. Çok doğal, gece insanın üstünün başının açılması bile çocuğa hissettirilmemesi belli bir yaştan sonra gereken önemli bir şeydir. Bunu bu şekilde ayırmak gerekiyor. Kız çocuk, erkek çocuk odalarının ayırması için de geçen hafta da sanıyorum böyle bir soru gelmişti. Bu hafta konuyla ilgili tekrar etmiş olalım. 7 yaşı sınır olarak kabul edebiliriz. 7 yaştan sonra çocuğun evde şartlar mümkünse, ayrı bir oda varsa ayrı bir odaya alınması. Ayrı bir oda yoksa bir odanın içinde belki bir paravan koyarak falan hani bir şekilde onu dizayn edilmesi çok daha mantıklı. Çocuklar belli bir yaştan sonra bunu istiyorlar zaten. Bizim oğullarımız aynı odada yatıyor hem cins oldukları için ama ben sürekli senin hangi konuda başının etini yiyorum? Enes'in odasını ayıralım artık. Çünkü o ergenliğe doğru yürüyecek. Ergenlik farklı bir dönem. Kardeşi değil mi? 7 yaşında neredeyse kardeşi ama öbürü ergenlik yaşına geliyor. Yani onunki farklı bir dönem ve onun kendi mahrem alanını bu dönemde korumak için bir tedbir düşünelim diye sürekli söyleniyorum.
Evet. Biz de düşünüyoruz.
<laughs> Ay bakalım.
Baba tarafı. Bakalım. Bir bakalım.
Yapalım inşallah. Çünkü evet, hem cins olsalar bile belli bir yaşta değil mi? O mahremiyeti sağlayabilmek için ayırmak önemli. Bir de özel alanların ihlaline tepkili olduğumuzu göstermek önemli. Kardeşler de kendi aralarında oynarken birbirlerinin özel bölgelerine dokunamazlar. Eğer dokunurlarsa uyarılmaları gerekir. Ben odamda üstümü başımı değişiyorken ya da değişmiyor olabilirim, sadece uzanmış da olabilirim ama kapıyı kapattıysam, ittiysem ben o kapı çalınmadan odama girildiyse buna tepkimi ortaya koymalıyım.
Hı?
Aynı şekilde teknolojik aletler için de aynı şey geçerli değil mi sence? Ben bir dizi açmışım evde. Adı sevgili olan iki kişi çok rahat öpüşüyorsa mesela. Bu mahrem bir olay değil mi? Bu benim görmemem gereken bir şey değil mi? Evde açtım, öyle bir sahne çıktı. Ne yapacağım o zaman? Çocuklar da var. Buna tepkimi ifade edeceğim. Ya bu böyle dizilere de konulur mu böyle ulu orta insanın mahremi diye en azından bunun normal olmadığını açmış ve izliyorsam bunu, yani aslında temeli böyle bir şey izlememektir tabii.
Hı hı. Denk geldiyse ne yazık ki böyle şeyler olabiliyor.
Denk geldi, aniden çıktı, bir şey oldu.
Evet.
Bazen YouTube'da da bu olabiliyor biliyorsun. Çünkü filtrelesen bile bazı şeyler reklam adı altında çıkabiliyor.
Böyle bir şey oldu diyelim, ben çocuklarla çizgi film izliyorum. Yandan böyle kadının çok uygun bir kıyafeti olmayan bir şeyin reklamı çıktı. Öyle bir kadın görseli olan bir reklam çıktı. Buna ben de yetişkin olarak şöyle hani tövbe estağfurullah deyip ona bakmadığımı bir şekilde hissettirerek, onu hemen kapatarak çocuğumu buna bakmanın normal olmadığını davranışımla göstermem gerekiyor. Şimdi anne babalar bir de şunu soruyorlar. Diyorlar ki ama biz sadece anne baba değiliz ki. Biz karı kocayız. Bizim kendi evimizin içinde çocuk var diye hiç eş anımız olmayacak mı? Eş rolümüzle biz nereye kadar ne yaparsak ve nasıl davranışlarda bulunursak çocuğun mahremiyeti zarar görür, nasıl davranışlar çocuğun mahremiyetine zarar vermez. Bence bu çok önemli bir konu.
Hı hı.
Çünkü evde karı koca iki asker arkadaşı değil.
Hı hı.
<laughs> İki arkadaş değil de değil mi? Karı kocadır neticede. Ve kendi normal konuşmaları içerisinde bile tırnak içinde o sevgililik hali bir şekilde vardır. Evi yani orası değil mi?
Hı hı.
Kendi mahrem alanı. O zaman çocukları rahatsız etmeden bunu nasıl devam ettireceğiz? Bir hocamız bunu çok güzel bir duygu tanımıyla yapmıştı. İnanılmaz hoşuma gider bu. O da ne biliyor musun? Kadın erkeğin ikili ilişkilerinde, çocukların yanında olan ikili ilişkilerinde esas olan şey hangi davranışlarda bulunup bulunmadıklarından ziyade bu davranışın altında yatan duygu durumudur. Şehvet duygusu bir bakışla dahi olsa, bak hiçbir davranış yok, yani bir tensel temas yok.
Hı hı.
Ama bir bakış, bir imayla dahi olsa çocuğu rahatsız eder. Şehvet. Şefkat duygusu rahatsız etmez. Şefkatle yaklaşılan elini tutmak olur, sarılmak olur, şefkatle bir yanağına kondurduğun öpücüğün olur diyelim ki, karı koca ilişkisinden bahsediyorum. Bu çocuğu rahatsız eden bir şey değildir. Ama altında şehvet iması barındıran, duygusu barındıran her türlü, velev ki dediğim gibi bir bakışma dahi olsa o çocuğu rahatsız eder ve çocuklar bunu paratoner gibi hissederler.
Hı hı. Çekerler.
Şefkat kesinlikle rahatsız eden bir şey değildir. Kendi evimizdeki davranışlarımızı, sınırımızı da buraya koymak gerekiyor.